Bundan nereye sıkılıyor kızım? Buraya mı? Benim kızım tamirci mi olacak ya? Seni yerim. Arkadaşlar şimdi bunları böyle birleştirip üzerlerinden vida atacağım. Gördüğünüz gibi. Nerede? Orada onlar da. Elif Naz tamam. Ben şimdi bir atayım, tamam mı? Ondan sonra sen de onu sök hadi kızım, tamam mı? Aferin. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, benim geçen sene yaptığım soba, bu roket sobası var ya, ondan kalan parçalardan şöyle şöyle kestim biraz. Oradaki o şeyleri yapmak için arkadaşlar, birleştirmek için. Sonra bunları deliyorum şimdi. Hazır delinsin diye. Bunlar biraz kalın olduğu için orada delmesi zor olur. Bu tahta üzerine deliyorum, şu şekilde hazırlayacağım. İçeri gidip vidalayacağım şimdi arkadaşlar. Deldiğim şey de bu. Hepsini bundan deldim. Sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle üçer tane vidayı attım. İki tane düşündüm ama iki tane düzgün olmadı. Üç tane kemik gibi yaptı arkadaşlar. Bakalım diğerlerinde aynısını yapıp kurtarmaya çalışacağım şu an. Evet arkadaşlar. Böyle üç tanesini şimdilik attım. Çok güzel oldu. Taş gibi oluyor. Yalnız bunlar güzel tutmuyor, siyahlar. Beyazlar güzel tutuyor. Bunlar da güzel deliyor. Önce bunları deliyorum. Sonra arkasından bunları atıyorum. Ee, kaynak olsa da olmasa da mesela burası kaynak var ya, burayı da atıyorum yani. Hepsini e, üzerinden geçmiş oluyorum. Bu sefer sağlam olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle bitirmiş sayıldım neredeyse. Şurada da var. Bu şuradaydı, içindeydi arkadaşlar. Bu içinde olunca buradan atamıyorum. Yani burada ne el giriyor ne ayak gidiyor. Onun için bunu böyle bir birazcık dışarı çekeceğim. Şuralardan bir yerden atacağım arkadaşlar karşılıklı. Bu şekilde bunu da bitireyim. Karkas sağlamlaşmış olacak. Bir de bu. Burası yamuk. Bunu düzeltip içine bir şey vidalayacağız veyahut da kaynatacağız artık. Sökülmeyen bir parça. Perçinlemişler. Onu da bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar komple bitirdim. Hepsini aynı bu şekilde düzgün düzgün. Üçer tane üçer tane attım.
Baba.
Hepsi güzel oldu. Ee, şimdi buraya geldik. Burayı düzelteceğim. Çekişle yani keserle vura vura düzeltmeyi düşünüyorum. Biraz şey. Dur kızım, oraları vurma. Efna zorları vurma. Bakalım nasıl düzelecek mi düzelmeyecek mi?
Evet arkadaşlar, düzeldi. Şurası gibi oldu en azından. Ama eğildiği için bu yanlar açık. Bunlar aslında kapatılması lazım. Penseyle biraz uğraşacağım. Oldu oldu olmadı. Arasına bir şeyler koymayı düşünüyorum da. Arasına böyle aynı bu çapta şu kadar kesip bir şey vidalarım olmadı. Biraz kalın bir demirden. Ölçüsünü alırım. Dışarıda var hurda demirim. Oradan kesip buraya vidalayabilirim. Bu şekilde koymayacağım yani. İlla ki sağlam bir şekilde gönlüm ve içim rahat ettiği bir şekilde koyacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir lama kestim buraya. Tutturdum. Şimdi akıllı vidayla birkaç yerinden atacağım. Atacağım ki sağlam bir şekilde dursun, bir daha kıvrılmasın. En azından bunu kıvıramaz. Çünkü bunun et kalınlığı daha fazla. Kaynak olsa daha iyi olur aslında da. Şu an yağmur yağıyor, bir şey yağıyor. Kaynakla yapamayacağım. Bununla da bir denemiş olurum. Hadi bakalım vidalarını atayım. Ben çalışırken Elif Naz bana çay yapmış. Değil mi Elif Naz? Çayımız da geldi. Ben de bunları şöyle gördüğünüz gibi vidaladım arkadaşlar. Arkalarını da bantla saracağım ki bir şeyler yarmasın diye. Bu da böyle lama sağlam bir şekilde oldu. Şöyle indirdiğinde de hiçbir yere tosmuyor. Bir yere engel olmuyor. Kaldırdığında da sapasağlam duruyor. Öbür taraf zaten sağlam. İşimiz bitti. Bakalım monte yaptıktan sonra başka sorunlar çıkacak mı? Evet arkadaşlar, montesini yaptım. Şöyle. Biraz eğrilik var ama olsun o kadar da. Kaç senelik yatak. Ama sapasağlam oldu arkadaşlar. Ee, sökülüş videosunu açmamıştım. on iki on üç, iki burada, iki de şurada. dört tane toplamda vidası var. dört tane vidasını söktükten sonra bu komple çıkıyor arkadaşlar. Alabiliyorsunuz. Yaptığımız yerde burası. Alttan da şunları göstereyim. Evet. Tertemiz oldu arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde oldu. Bakalım üstünü, tahtasını mont edip yatağa koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, koyduk. Tertemiz oldu. Artık normal bir şekilde kapanıyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bir de bu vardı. Bu da yan duruyor diye ayağına destek koyuyordum yani buraya yere düşmesin diye. Artık onu da çıkarmış olduk tahta parçasında. Çok güzel oldu. Yeni alacak arkadaşlara şöyle bir tavsiye verebilirim. Bunlar hep dandik oluyor. E, açacakları zaman bazayı üzerinde yatağı alın arkadaşlar ki benim gibi böyle durumları yaşamayın. Bu şekilde durumları yaşamazsınız. Yataklar büyük olunca, iri olunca, ağır olunca illaki kaldırırken orada demirleri eğilme oluyor. Ee, bu öneriyi verebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet, hoşça kalın.